Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda yemek yapma konusunda aşırı derecede yeteneksiz ve sakar insanları derledik. Bunlar değil yemek yapmak, bir daha mutfağa bile girmemeli. Fotoğrafları görünce ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Makarna öylece tencereye bırakılmış. Tencerenin dışında kalan kısımları da ocağın ısısıyla alev almış. Biri bu tencerede yemek yapmaya çalışmış. Ancak işler pek de istediği gibi gitmeyince bu kor halindeki madde ortaya çıkmış. Peki ya buna ne demeli? Balığı keseyim derken tahtayı kırmış. Bu sivri zekada plastik saplı çatalı tavanın kenarına bırakıp gitmiş. Tabii tava ısınınca çatal da böyle erimiş. Aslında bu seramik tencereler kolay kolay kırılmıyor. Ancak acemi aşçı bir şekilde bunu başarmış. İşte bu da yemek yapayım derken mutfağı yakan beceriksiz. Az kalsın komple evi yakacakmış. İşte aklıyla sorunu olan bir acemi aşçı daha. Fırına plastik kap koymuş. Sonuç çok kötü. Bu da lezzetli atıştırmalıklar yapayım diye yola çıkmış. Ancak ortaya çıkan şey bildiğiniz kömür olmuş. Bu akıllıysa kettle'ı ocağa koyup su kaynatmaya çalışmış. Sonuç ortada. Bu da hazır pizza bile pişiremeyenlerden. Fırına atıp televizyon izlemeye dalmış. Pizzası da yanıp kömür olmuş. İşte hazır pizzayı yakmayı başarabilen aynı beceriksizlikte başka biri. Mikrodalga fırının içindeki Nutella benzeri bir yiyecek. Arkadaş ekmeğe kolay sürülsün diye onu biraz ısıtmak istemiş ama küçük çaplı bir faciaya neden olmuş. Bu da plastik kesme tahtasını kızgın ocağın üzerine koymuş. Plastik ısıyla erimiş. Bir de üzgünüm hayatım diye not yazmış. Bu tencerenin içinden yükselen sütun aslında pilav. Yemeği yapan kişi çok fazla pirinç kullanmış. Tabii pirinç pişince şiştiği için de böyle tencereden fışkırmış. İşte diğer bir başarısız yemek yapma girişimi. Neyse ki fırın ve mutfak tamamen yanmadan fark etmişler. Bu da gerçek bir beceriksizin yaptığı, daha doğrusu yapmaya çalıştığı makarnanın fotoğrafı. Düdüklü tencereler gerçekten de acemilere ve yeteneksizlere göre aletler değil. Bakın mesela buradaki patlamış. Kapağı da tavana saplanmış. Tabii fırın ve mutfak harap olmuş. Bu da başka bir düdüklü tencere patlamasından. Herhalde patlarken yakınlarda olmak istemezsiniz. Bu fotoğrafsa haşlanmış yumurtaları neden mikrodalga fırına koymamamız gerektiğini açıkça gösteriyor. Patlıyorlar. Bir blender'ı çalıştırmadan önce kapağını sıkıca kapatmanız şart. Yoksa buradaki gibi bir mutfak felaketine neden olabiliyor. Sırada hazır pizzayı bile pişiremeyen bir arkadaşın eseri var. Pizzayı tepsiye koymayı akıl edemediği için ortası fırının içine akmış. İşte aynı kafada başka bir tane daha. O da tepsi kullanmamış. Bu da aynı hatayı yapmış. Üreticiler hazır pizzaların üzerine bununla ilgili kocaman bir uyarı yerleştirmeli. Sırada kupada kek yapmaya çalışan birinin eseri var. Bir şeyler fena halde ters gitmiş. Bu da beceriksizliğin farklı bir türü. Sizce de o karabiber biraz fazla değil mi? İşte fırına atılmış bir plastik kabın son durumu. Tamamen erimiş. Tabii yemek de berbat olmuş. Yemek yaparken uygun kabı kullanmak çok çok önemli. Yoksa işte böyle oluyor. Birisi bunu yemek üzere fırına atmış ama pişirme süresini sanki biraz fazla tutmuş. Acayip bir şekilde fail olmuş bir waffle yapma denemesine bakıyoruz. Bize sorarsanız o makine bir daha kullanılamaz. Galiba bu da makarnaymış. Galiba dedik çünkü o kadar yanmış ki ne olduğunu anlamak güç.